Duygu Uludaş Demir'le Seçime Doğru programı başlıyor.
Sevgili 38 Data TV izleyenleri, şu anda Saadet Partisi Bünyan Belediye Başkan adayı ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor seçim süreci?
Son gaz, devam ediyoruz inşallah. Geçen hafta start verdik seçim çalışmalarımıza. Halkımızla, esnaflarımızla buluşuyoruz. Şimdilik merkezdeyiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda beldelerimizle, mahallelerimizle buluşacağız. Şu an için halkın teveccühü güzel, bir sempatisini kazandık diye düşünüyorum. İnşallah bunu da sandıkta göreceğiz sonuçları.
Efendim karşımda şu anda genç bir belediye başkan adayı görüyorum ve Bünyan için de güzel olacağını düşünüyorum. Genç belediye başkanlarını özledik açıkçası. Genç taze kan.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Öncelikle ben Bünyanlıyım. 1996 yılında Bünyan'da doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi Bünyan'da tamamladım. Lise eğitimimden sonra Ankara Gazi Üniversitesi'nin Enerji Sistemleri Mühendisliği bölümünü kazanarak 4 yıl oldu orada lisans eğitimimi aldım. Lisans eğitimimi orada alırken çeşitli federasyonlarda, gönüllülük esaslı topluluklarda yöneticilik yaptım. Bu Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu olsun, enerji toplulukları olsun, çeşitli üniversite topluluklarında görevler aldım yönetimle ilgili olaraktan. 2018 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra 2019 yılında askerlik görevimi icra ettim. Askerlikten döndükten sonra Aksaray'da bulunan Yapılcanlar Biyogaz Tesisi'nin işletme müdürü olarak göreve başladım. Yaklaşık bir yıl sonra Kayseri'de bir biyogaz tesisinin açıldığını ve bir müdür arayışlarının olduğunu öğrendikten sonra memleket, hani bülbülü altın kafese koysak da yine de memleket memleket. Aynen öyle. Başvurduk, sağ olsunlar layık gördüler göreve. 2 yıldır görevimin başındayım. Bir problemim yok. Şimdi de Bünyan'a talibim inşallah. Bünyan halkı bu sefer teveccüh gösterecek, layık görecek bu makama. Bu sefer Bünyan'a hizmet edeceğiz. Çeşitli firmalara, patronlara hizmet değil de onları kazandırmak değil de Bünyan'a kazandıracağız inşallah.
Peki neden Saadet Partisi?
Saadet Partisi Milli Görüş babadan gelen bir dava bizim için. Sayın rahmetli Erbakan hocamızın gönüllerimize dokunması diyeyim. Gerek babamızın öğretileri diyelim, babamın arkadaşları diyelim. Bir milli görüş davamız var. Ahlaklı bir, zaten tüzüğümüzde ahlak ve maneviyat her şeyden önce. Elhamdülillah Müslümanız. Ahlaklı ve maneviyatlı bir şekilde yetiştirildik. O yüzden Saadet Partisi bizim Erbakan hocamızın mirası. Ondan dolayı Saadet Partisi.
Peki Bünyan'da geziyor musunuz sokakları? Halkın teveccühü nasıl efendim?
Halkın teveccühü şu an Bünyanlı olduğumuzdan kaynaklı, ailemizden kaynaklı bir teveccühü var. Çoğunun yaşımız genç olduğu için ellerinde büyüdük. Çoğu ayağımıza terlik verdi, çoğu Eğitimimize yardımcı oldu. Hepsine zaten bir minnet borcumuz var ellerinde büyüdüğümüz için. Şu an için güzel. Teveccühleri güzel, sempatik bir adayız dediğiniz gibi. Bu şekilde.
Halkın teveccühü gençlere, genellikle gençler çok böyle candan, içtenlikle yani benimsediler adayımızı. Onun için çalışıyoruz. Ev ev, ev ev, hane hane dolaşacağız. Bütün gönüllere dokunacağız Allah'ın izniyle. Biz inanıyoruz ki böyle kaliteli bir kardeşimizi Bünyan'da aday gösterdiğimiz için bizim siyasetimiz zaten bellidir. Milli görüşü siyaseti şöyledir yani. Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, çaldırmayacağız, saldırmayacağız. Hasbi hesaplarımız böyle yani hiç şeyimiz olmayacak yani bizim. Kişilikli bir kardeşimiz, Allah razı olsun kendisinden bizi tercih ettin ki zaten avcumuzda elimizin altında büyüdü yani kendisi. Kardeşi babası bizim eski ilçe başkanlarımızdan biridir. Bir de şöyle diyeyim yani dürüst insanlara bu memleketin ihtiyacı var. Dürüst insanlar olmadığı müddetçe bu ülke sen ben bizim oğlan havasından giderse yazık olur. Onun için biz elimizden geldiği kadar çalışacağız, gayret edeceğiz. Cenab-ı Allah da inşallah bize yardım edeceğini ve çalışana vereceğini beyan ettiği için biz de çalışıyoruz. Başka sorularınız varsa biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim, Bünyan İlçe Başkanı, Saadet İlçe Başkanımız da bizimle birlikte. Sizler neler söylersiniz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. İsmim Mehmet Sarıçiçek. Bünyan Büyük Tuzhisar Mahallesi'ndenim. Saadet Partisi'nin yaklaşık 7 yıldır ilçe başkanlığı görevini yürütüyorum. Sahada 3. seçimim. Ama ben Bünyanlı'yı hiç bize bu kadar teveccüh gösterdiğini görmemiştim açıkçası. Bu adaydan da kaynaklı olabilir. Adayımız çok genç. Sağ olsun onun gençliği bize de heyecan veriyor. Biz de heyecanla Bünyan'ımızın sokaklarını, köylerini, mahallelerini, başkanımızın da dediği gibi gönüllerini fethetmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şu anda da halkımızın teveccühü bizi dediğim gibi biraz daha heyecanlandırıyor ve çalışma azmimizi artırıyor. İnşallah 31 Mart sabahı hiçbir parti ayırmaksızın, hiçbir seçmeni ayırmaksızın Bünyan'ımızın belediye başkanı adayını seçiyoruz. Genç bir mühendis arkadaşımızı seçiyoruz. Ve Bünyan'a da elimizden gelen en güzel hizmetleri yapacağımızı biliyoruz ve eminiz. Çünkü biz Saadet Partililer seçtiklerimizi önce kendimiz denetleriz. Elhamdülillah Saadet Partimizin bu zamana kadar 1969'dan bugüne kadar gelen milli görüş çizgisinde çalmayan, çaldırmayan ve tüzüğümüzün de birinci maddesi olan önce ahlak ve maneviyat çizgisinden ayrılmadan çalışacağımızı da buradan halkımıza söz veriyoruz. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Buyurun.
Peki yerel seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir öngörünüz var?
Vallahi şu anda ben öngörü olarak şunu söyleyebilirim. Bünyan hiç bu kadar karışık olmadıydı.
Daha önce ittifaklar bazında seçime giriliyordu. Bundan önceki seçimde bir tarafta Millet İttifakı, bir tarafta Cumhur İttifakı ve bir tarafta biz vardık. Fakat bu seçim bir tarafta Cumhur İttifakı ve diğer tarafta bütün partiler, daha önce de olmasını arzuladığım, ben şahsım adına söylüyorum, herkesin kendi amblemleriyle girip renkler biliyorsunuz bir zenginliği gösterir. Daha önce koalisyonu kötüleyenlerin bugün seçim öncesi koalisyon kurmaları bize abes geliyor. O yüzden de bu seçimlerde herkesin kendi amblemiyle girmesi sevindirici ve şu anda Bünyan'da çok büyük şansa sahip olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah dediğim gibi 1 Nisan sabahı Saadet Partisi belediyeciliğini, Milli Görüş belediyeciliğini Bünyan halkımızla tanıştıracağız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Duygu Uludaşdemir'le Seçime Doğru programı sona erdi.